Arkadaşlar bugün buraya geldik.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir reyondayız. Meryem telefon şeker. Ee, bu ne şekerdi kızlar?
Bu macun şeker.
M- macun şeker, klozet şeker, bu emzik şeker.
Ben bu ben uçak şeker gelmiş.
Ay iğrenç bir şeker.
Kaka şeker.
Çok iğrenç şeyler yapmışlar.
Ben ben burada
Sen o ikisini mi almak istiyorsun? Ama bakın gel gel.
ben de bundan almak istiyorum.
Bence bu telefon şekerden alalım. Meryem ile Elif konuşsunlar birbirleriyle.
Bir şey diyebilir miyim?
Olur mu?
Bakın uçak gelmiş.
Hamburger.
Uçaklı şeker.
Aa, uçağın içinde de şeker varmış arkadaşlar. Daha önce görmüş müydünüz?
Lol bebekler.
Bilmiyorum. Ama Elif şekerleri tanıtalım, sonra lol bebekleri, Hulk'ları tanıtırız arkadaşlara.
Burayı gördünüz değil mi arkadaşlar?
Meryem sen bu tavuğu gördün mü kızım?
Aa, ben onu yeni gördüm.
Ben de onu yeni gördüm ve burada hamburgerli şeker varmış kızlar.
Arkadaşlar sizi jelibon yorayım.
Hadi gelin bakalım Meryem.
Bakın burada yüzlerce jelibon var.
Meryem. Burada yüzlerce jelibon varmış. Çeşit çeşit şekerler varmış. Topi toplar varmış.
Sürpriz yumurtalar.
Kahramanlar ve sürpriz yumurta varmış arkadaşlar. Meryem bak, altın şeker çikolatalar varmış.
Baba!
Wow, uçan balonlar varmış. Burası çok güzel bir alışveriş merkeziymiş Meryem. Bana bakar mısın?
Aa! Böyle karakterli sular var.
Karakterli sular var ama ben en çok bunu beğendim Meryem, biliyor musun? Bak bu şekerlerden alalım mı? Tavşanlıymış. Olur mu?
Hayır. Arkadaşlar yeni jelibon çıkmış.
Tazmanya canavarlı. Neyli jelibon çıkmış kızlar?
Deniz yıldızlı.
Deniz yıldızlı.
Anne bundan aldım.
Bakayım Meryem sen ne aldın kızım? İki tane alamayız, bir tane alırız.
Bu ne?
Klozet şekeri mi istiyorsun?
Evet.
Tamam hadi gel bakalım. Gel bakalım kızlar.
Arkadaşlar ben de bundan istiyorum.
Sen telefon şeker mi istiyorsun Elif?
Ben de tuvalet.
Tamam bakın size harika bir şey daha göstereceğim. Ayakkabının içine para şeker, altın şeker koymuşlar.
Aa! Bunlar bu arada şey, e, bunlar e, kumbara.
Hem de Bebeto'nun. Kumbara mı?
Ben
Kumbara mı bunlar kızlar? Kızlar peki buradakiler ne? Bana söyler misiniz?
bunları arkadaşlar buraya şeker dolduruyorsunuz.
Sakız makineleri mi?
Sonra şuraya bastırınca şuralardan bir yerlerden şeker. Bakın ne şeker.
Evet. Meryem bak burayı, bunu gördüm kızım.
Tamam, tuvalet.
Aa kızlar bu çantalar ne? Çantaların içinde neler var biliyor musunuz?
Aa, bunların içinde de şeker var.
Bunlar ha hepsi şekerler mi Meryem?
Annem tuvalet, tuvalet şeker.
Bunlar hepsi şeker mi kızım? Tamam. Bak burada motosiklet varmış.
Acaba niye koymuşlar? İçinde şeker yok.
Lor topların içinde neler varmış kızlar?
Lol var.
Bu pamuk şeker mi var bu kutunun içinde?
Galiba.
Evet, pamuk şekerli lol kutusu varmış.
Yani ben bunu
Bu neydi Elif? Hello Kitty'li kumbara varmış.
Kumbara.
Bu patlayan şeker mi kızlar?
Tamam. Patlayan şekerli şeker.
Patlayan şekerli şeker miymiş? Bence bu, hayır bu ekşi göz.
Ay kaka şeker.
Bunu yiyince gözleriniz pörtlüyormuş kızlar.
Arkadaşlar bakın kaka.
Meryem.
Ben bu kaka.
Efendim? Ay bu kaka şekeri kim yapıyor Elif ya? Hiç beğenmedim bu kaka şekeri.
<laughs>
Ay iğrenç. Bunlar ne kızlar?
Bunlar timsah şöyle.
Timsah mı? Nasıl kullanılıyor? Elif kullan bakayım.
Ay ben bunu istiyorum.
Oo. Tamam kızım, klozet şeker alacağız Meryem'e, arkadaşlarınıza göstereceğiz.
Ben de bundan alacağım.
Evet, başka görmek istediğiniz başka bir şey. Bunlar ne kızlar, bir bilginiz var mı?
Aa yeni çıkmış buradan gelmiş.
Onun ne olduğunu biliyor musun? Hafızası neyi acaba o?
Şeker şeker.
Şeker defteri. Meryem yere düşürme kızım. Bu neymiş?
Arkadaşlar yeni çıkmış. Bu da şey.
Bu da şeker makinesiymiş.
E,
Sakız makinesiymiş bu da. Evet, uçan balonlar varmış.
aa yeni oyuncaklar çıkmış.
Evet, bunlar çok güzellermiş kızlar ya. Çok beğendim buradaki her şeyi.
Bakın burada böyle kağıt şeyler var.
Evet, evet. Meryem, Elif. Bak burada da ne varmış kızlar? Minyonlar varmış. Lol bebeğin küçük sakızları varmış. Aa, lol bebeğin kutusu muymuş onlar kızlar?
Sakızı. Aa yeni koydum.
Evet. Ne o unikorlu?
E, içinde patlayan şeker var.
Patlayan şeker mi?
İçinden bir tane şeker çıkıyor. Patlayan şekeri batırıp yiyor.
Evet, e, harikaymış. Kızlar bakın burada da bu, bu şekerin adı neydi?
Bunlar ne var? Şeker. Kuş. Ha.
Baston şeker. Ağzına koymuyorsun, bu baston şeker.
Burada da normal herkesin bildiği sakızlardan.
Evet, baston şeker ve burada herkesin bir... Bu neymiş kızlar?
Aa, şeffaf şeker.
Maşa ve koca ayılı neymiş?
Şeker.
Maşa ve koca ayılı şeker de varmış.
Ama kağıt yapıştırmışlar. Kağıt mı?
Evet, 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 evet.
Burada da küçükleri var.
Evet. Buraya onu çok beğendim ama galiba benim e, kararım bu macun şekeri almak. Çünkü senin de o mu Elif?
Benimki bu.
Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben de bu. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay ben.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ay.